Televizyon ekranlarından hepinize merhaba, günaydın, harika ve çok güzel bir gün diliyorum sizlere. Hayat Güzeldir programıyla yine ekranlarınızın karşısında sizlerle birlikteyiz. Dopdolu harika bir program içeriğimiz olacak, sizlerle birlikte olacağız. Şimdi bildiğiniz gibi bu hafta okullar açıldı, bazı bölümler oryantasyon dönemi var. Önümüzdeki hafta itibariyle de resmi olarak bütün okullar, bütün bölümler açılmış olacak. Bunun üzerine çok keyifli bir söyleşi ve program da yapacağız. Çok değerli bir isim var yanımızda. Aile danışmanı sosyolog Şehime Gül Gözen'le beraberiz. Şehime Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Şimdi okula dönüş zamanı başladı.
Evet.
Büyük bir tatil bitti, uzun süreli tatilimiz bitti. Artık çocuklarımız okula dönecekler. Aileler de heyecanlı, çocuklar da heyecanlı. E biraz da okul kaygısı da var, özellikle yeni başlayacaklarda. Bugün bunların üzerine konuşacağız. E, şimdi okula dönerken yeni düzen nasıl kurulmalı? Çünkü ilk başta nasıl yaparsak öyle devam edecek.
Evet. Bir kere zaten yazın o düzensizliği ve tatilin rehaveti var hepimizin üstünde. Anne babaların, öğretmenlerin, bence çocukların, herkesin.
Doğru. Plansız yaşadık değil mi? Geç saate kadar oturduk falan böyleydi.
Evet. E yaz onu gerektiriyordu.
Aha.
Zaten çok sıcak bir yaz geçirdik hep beraber.
Evet.
Ee, ama şimdi düzene girme zamanı. Bu hepimizi zorluyor. Çünkü belirli koşullar ve e, sınırların olduğu bir hayatın içine doğru geri dönüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk başta birazcık patinaj yapmamız, biraz dengemizi bulamamamız, yalpalamamız normal.
Hı hı.
Ama ne kadar çabuk o sınırları belirlersek o kadar çabuk rahat ederiz diye de düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çocuklar açısından da veliler açısından da bu böyle.
Evet.
En önemli unsur denge, o ölçüyü tutturabilmek. Hamur karar gibi.
Değil mi?
<laughs> Çok su koyarsak çabuk, aynen öyle.
Dengede olması. Hı hı. Hı hı.
Ee, çok un koyarsak da katı oluyor. Dolayısıyla çok mu sınır koyuyoruz acaba? Kendi içimize bir bakıp e, bundan önce neler yaptık, bundan sonra nasıl gidelim?
Hı hı.
Ya da ilk başlayanlar var, anaokuluna gidenler var.
Tabii ana sınıfına başlayacak olanlar, biz de başlayacağız bu sene.
Daha ilk heyecan. Evet, neler yapmalı?
Evet.
Bunlardan konuşalım.
Evet. Ee, şimdi peki düzeni nasıl kursunlar, ne yapsınlar? Buradan başlayalım. Nasıl bir düzen olmalı mesela? Tatilden döndük. Çocuklarda tabii böyle bir e, geç yatma alışkanlığı oldu tatil olduğu için.
Hı hı.
Uyku düzensizlikleri oldu. Belli bir plan program dahilinde değiller ders olmadığı için.
Hı hı.
Bundan sonrası nasıl olsun, nasıl kurgulasın aileler?
Ya olması gerekenlerle başlıyoruz. Aslında bir prospektüsümüz var elimizde. Çocuk erken yatmalı, işte şu zamanda ödevini yapmalı ve biz bunu sürekli tekrarlayan bir papağan haline de dönüşebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla her iki taraf da bundan çok sıkılıyor.
Evet, yani o da var.
<chuckles> Eee, o aradaki dengeyi kuracak olan şey gerçek iletişim. Yani o gün gününü nasıl planlamak istiyor? O planlarken neler yapmak istiyor?
Hı hı.
Bunu bir sormak da lazım. Ama sınırsızlıkla, eee, aşırı sınır koymak aynı yere çıkıyor. Her ikisinde de dengeyi bulmakta zorlanıyoruz. Dolayısıyla çerçeveyi biraz çizip, eee, hangi saatler arasında ne yapılmalıyı belki anne babanın önermesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de mutlaka ki çocukla geçirecek o özel zamana da ihtiyaç var. Yani günü nasıl geçti, o gün okulda nasıl hissetti? Yani illa yapılması gerekenler değil de o, o günü nasıl geçirmiş onu merak ederek o iletişimi kurmak ve yine onun isteği doğrultusunda onun da, eee, katkısını alarak ondan sonrasını planlamak. Yani hangi saatler arasında çalışmak istiyor, hangi saatler arasında ne yapmak istiyor ve o ailenin dışında bir birey olarak değil de yani biz hep çocuğun seviyesine inmek diye bahsederiz ya, aslında onun seviyesine çıkmak.
Hı hı. Değil mi? Çok önemli. Hı. Hı hı.
Yani onu da hayatın bir parçası olarak her şeye dâhil edip yemek hazırlarken, eee, yaşına göre tabak getirebiliyorsa tabak getirmesini istemek.
Peçete getirebilir mesela.
Aynen, çünkü herkes dışarıda ve eve birlikte dönüyoruz.
Hı hı.
Yani artık anneler de çalışıyor. Çalışmasalar da herkesin ortak o sofraya koyacağı bir şey olması lazım.
Çok doğru.
Çocuğun doğru sofraya koyacağı bir şey olması gerekiyor ki oraya ait hissetsin ve o ortak karar o sofradan çıkıyor esasında ve her şey sonrasında orada alınan kararlarla ve ben seni gördüm, duyuyorum, bak birlikteyiz, senin de bu eve bir katkın var dediğimizde başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman kendisine ait sorumlulukları, aidiyeti ve yapması gerekenlerin daha çok farkında olarak devam ediyorlar.
Evet, çok doğru, kesinlikle. Peki aile içinde sorumluluklar ve dağılımı, eee, konusunu birazcık konuşalım isterseniz.
Hı hı.
Eee, az önce çok güzel bir şey söylediniz. Dediniz ki sofra kurulurken çocuğun da mutlaka yapabileceği bir şey vardır. Bu küçük bir örnek ama çok önemli.
Evet.
Eee, çünkü çocuk da dâhil olmak istiyor. Ama ailelerde de şey var, hani, eee, her şeyi ben yapayım, eee, her şey çocuğum için çok güzel olsun ama ben yapayım.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Böyle bir algı var.
<chuckles>
Ben hatta buna fanus içinde büyüyen çocuklar diyorum.
Ne güzel.
Eee, fanusun içinde, eee, büyütmeye çalışıyoruz çocuklarımızı. Tabii ki de onlar çok değerli, çok kıymetli. Eee, koruyup kollamaya çalışıyoruz ama bunu yaparken acaba onlara bir zararımız dokunuyor mu?
Hı hı. Elbette, çünkü öz güvenli çocuk yetiştirmek istiyorsak o özünün neyi karar verdiğini de kendisine alan bırakarak izin vermemiz gerekiyor.
Hı hı. <clears throat>
Hani, ben neleri yapabilirim, neleri yapamam? Çok küçük yaşta belki tabak taşıması bile çok zor olabilir, iki üç yaş ama, hani, peçete getirebilir.
Değil Değil mi? Çok küçük bir şey.
Yapmak istediği bir şey varsa ya da bizim desteğimizle bir şeyleri yapabilir. Hani o ben de varım demek, bu alanın içinde ben de varım, benim de bir alanım var. Dolayısıyla ailelerin bunu görüp kabul ediyor olması ne kadar küçük yaşta başlarsa ileriye de taşınıyor.
Hı hı.
Yani hani yine küçük yaşlarda belki çarşafını düzeltemez ama e, annesine yardım edebilir. Sen yapma, bozarsın ya da işte heh, bu en çok ket vurduğumuz yer.
Heh, evet, böyle geri dönüşler yapıyoruz çünkü.
Evet. Ya da düşürürsün, kırarsın. Yapabileceği kadarına izin ver.
Düşersin, kafanı vurursun.
Evet.
Hep böyle yetiştiriyoruz. Çok doğru.
Kendi canına kastetmeyecek şekilde, onu koruyacak, kollayacak şekilde o minik sorumluluklar, bilmiyorum televizyonda kanal değiştirebilir eğer televizyon seyrediliyorsa, bazı seçimler ona bırakılabilir, bazı seçimler bırakılmayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte ortak zamanda bir şey seyredilecekse o anda aslında ortak dili oluşturmak için belki onun seçimiyle kısa bir sürede olsa hareket edilebilir. Ya da e, evin içinde ne yapması gerekiyorsa.
Hı hı.
Çünkü e, yaş büyüdükçe bunu sonradan eklemek çok daha zor hale geliyor.
Bu sefer yapmamaya başlıyor çocuk.
Tabii ki hani, <laughs> hani kapı çalsa
Çatışmalar <laughs> meydana geliyor. Büyüdüğü zaman sen niye böylesin diyoruz. Niye böyle? Çünkü sen yaptın aslında.
İzin vermedin. Aman ben yaparım, aman sen yorulma, aman sen daha küçüksün.
Evet,
Bir taraftan koruyuculuk var, bir taraftan kontrolcülük var. Bir taraftan her şey benim istediğim zamanda ve istediğim şekilde olsun var ama eğer birlikte yaşıyorsak esnemek gerekiyor.
çok doğru. Hı hı.
Ee, o esneklik önceki programda konuşmuştuk. Bizi bir araya getiren şey. Ee, sonrasında büyüdüğünde on beş on altıdan sonrası çok geç kendi sorumluluğunu alması için. İşte ayakkabılar bir yerde, çoraplar bir yerde.
Kıyafetler yer, her şey böyle asılı vaziyette.
Hepsini geçiyorum. Kapı çalsa umurunda değil. yirmi kere çalsa e, böyle şeylerle de geliyorlar.
Çok doğru.
Beni ilgilendirmiyor diyor. O evin kapısı çünkü <laughs> onunla alakalı değil. Siz evden sorumlusunuz.
Çocuklara ben size katılıyorum burada. Odasının sorumluluğunda onda olması lazım, değil mi?
Evet,
Eve de katkı sağlaması lazım. E bizler de böyle büyüdük aslında.
evet.
Acaba neden biz böyle yetiştiriyoruz çocuğu? Aslında biz böyle büyümedik.
<laughs> Bizim büyüdüğümüz dönemde aslında anne baba öncelikliydi ve çocuk çok da görünür değildi.
Hı hı.
Ee, biz öyle olmasın istediğimiz için bizim kuşaktan bahsediyorum ve sonrasından sanıyorum bu biraz otuz beşlere kadar da gidiyor. otuz beş otuz yaşlara kadar da gidiyor. Ee, öncelik ailede olunca çocuk hep onlara uyum gösteren ve onların istediğini yaparsa onay alabileceğini düşünen bir birey haline geliyor.
Ne yazık.
Eğer yeterince zeki olursa işte e, istenileni yeterince yaparsa sevilebileceğine dair e, bir görü oluştu bizde.
Hı hı. Ne yazık ki.
Böyle olunca bize verilmeyeni çocukla birlikte büyürken ona göstermek istedik esasında fazlasıyla.
Ve fazlasıyla. Fazla fazla, evet. O da tabii.
İşte, hani, sarkaç gibi ilk önce başka bir yerdeydi kantarın topuzu ailedeydi.
<chuckles>
Şimdi çocukta.
Evet.
Ortada dengeleneceğini düşünüyorum bundan sonrasında.
Çok doğru.
Çünkü merkeze neyi koyarsanız onu çoğaltıyorsunuz.
Kesinlikle.
Çocukla birlikte kendimizi de koymamız gerekiyor. Çünkü bu bir bütün, birbirinden ayrılmıyor.
Hı hı.
Yani ne biz onu yeterince temizlediğimiz ya da yeterince çalıştığımız için yeterliyiz. Sadece var olduğumuz için sevebiliriz ve kendimizi ifade ettiğimiz sürece, kendi duygumuzu ifade edebildiğimiz sürece, eee, kendimiz olmasına izin verilen yerde mutlu ve huzurlu oluruz.
Hı hı.
Bu çocuklar için de geçerli, ailenin diğer bireyleri için de geçerli. Diğer taraftan, eee, çok aşırı kurallarla sıkıp, işte, olması gerekenlere çok tutunan bir ailenin yanında büyüyen çocuk da bunları ifade edemiyor.
Hı hı.
Ama çok gevşek bırakıp sen istediğin gibi yap, bütün dünya senin dediğimizde de o da sıkıntı çünkü başkasının alanına saygı duymayı bilemiyor.
O da sıkıntı. Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda doğduğu zaman, ımm, onun çevresinde gelişen bir dünya var. Her şey ona bağımlı gibi. Biraz bunun dışına çıkıp evet, dengeyi kurmak önemli.
Denge. Denge gerçekten çok çok önemli. Peki bir diğer problem de, eee, çocukların tabii ders çalışması. Şimdi okul dönemiyle birlikte ders çalışma hayatları da tekrardan başlayacak.
Hı hı.
Burada da anne babalarla çocuklar arasında bazen iletişim problemleri yaşanabiliyor. Peki nasıl bir çalışma programı yapılmalı çocuklara? Nasıl bir çalışma programı olursa hem çocuklarımız okulda da başarılı olur hem anne babaların üzerinden biraz yük kalkar.
Evet.
Nasıl yaklaşsınlar?
Bir kere saflara ayrılmamak gerekiyor.
<chuckles>
<laughs> Çünkü böyle olduğu zaman defans başlıyor.
Çok önemli.
Defans olunca da bir taraf sürekli olarak yap, yap, hani, tableti bırak, ders çalış, <chuckles> bilgisayarda oyun açma.
Çok doğru. Ders çalış, ders çalış. <chuckles>
Bir süre sonra duymuyor artık onu. Yani onunla ilgilenmiyor da.
Benimsiyor çünkü artık o sözleri de, değil mi? Hı hı.
Evet ve, hani, onu yapması gereken çocuk kendi sorumluluğunu bilsin diye ödev veriyorlar zaten.
Hı hı.
Biz onun yerine gerçekleştirmeye çalıştığımızda çok büyük kötülük ediyoruz. Çünkü neyi ne kadar yapabileceğini görmesi lazım ve ne kadar onun içinde, hani, ne kadar anlamış, ne kadar merak ediyor, o konuyu araştırmak istiyor.
Hı hı.
Bunları biz yaparsak onun yapmasına gerek kalmıyor ki. Bir süre s- Hatta bir süre sonra onun uzman hâline geliyoruz.
Tabii, okula da biz gidelim o zaman. <chuckles> Değil mi? Aldığı notlar da bize gelmiş oluyor.
Evet.
Eee, böyle bir durum var. Mesela bu ödev konusunda da hatta konu açılmışken onu da konuşalım.
Eee, ödevlerde ne kadar destek olunmalı çocuğa?
Hı hı.
Çünkü bazen şey görebiliyoruz, anne baba oturup bildiğiniz ödev yapıyor. Hırsla yapıyorlar.
Evet, tabii.
Hani çok güzel olmalı diye ama e, orada çocuğa kattığı bir şey olmuyor aslında.
Evet. Evet.
Bununla ilgili ne söylersiniz? Yani ne kadar destek olalım ödevlerde? Ne yapmalıyız?
Eee, bazen, işte, benim kızım o ilkokulda okuduğu zaman bir ev yapma ödevi vermişlerdi şekillerden.
Hı hı.
Hani, kat çıkan veli gördüm ben üst üste <laughs> mimari olarak. Olabiliyor böyle şeyler. Ha, kendi için hırslar tabii, yani benim
Hırs, hırslar meydana geliyor çünkü. Çok ilginç bir şeydir bu. Bakın çok doğru. Evet.
istediğim şeyi gerçekleştirsin. Hani, ben <chuckles> yapamadıysam onu benim yerime çocuğum yapsın ya da, işte, en gözde, en parlak o olsun.
Evet, en güzel evi biz yapalım gibi.
Evet. Oysaki onun güzeli olmayabilir yani yuvarlak bir küre koyar, "Bu benim evim."
Evet.
der. Onun içinde bambaşka anlamlar bulur. O alanı açmak gerekiyor. Tabii ki desteğe ihtiyacı olduğu zaman soru sorma hakkını vermek lazım.
Hı hı.
Yani her şeyi bilemez, bazen içinden çıkmakta zorlanabilir. Eee, orada desteğimizi verebiliriz ya da ödevleri bitirdikten sonra göstermek isteyebilir. Hani, "Bunu kontrol eder misin?"
Hı hı.
diye.
Hı.
Bunda da desteği verebiliriz ama sorumluluğunu ne kadar alıyor görmesi için, kendisinin de görmesi için buna izin vermemiz lazım.
Alan açmamız gerekiyor.
Alan açmamız gerekiyor.
Alan açmak çok çok önemli bu konuda. Eee, yani ödevi yaparken o ödev sizin ödeviniz değil, çocuğunuzun ödevi.
Evet.
Onun yaratıcılığı orada ortaya çıkacak. Belki o işte evi kareden değil de silindirden yapacak ama onun hayal gücünde başka bir şey canlandırıyor belki.
Evet.
Eee, bunu alan açmak bence çok çok önemli.
Kesinlikle.
Orada hırslar ama çok ilginç hırslar orada devreye giriyor ve, eee, dediğiniz gibi kat çıkanlar, böyle bayağı lüks bahçeler yapan <chuckles> eee, çıkabiliyor bu tip ödevlerde.
<chuckles> Evet. Tabii. Var, olabiliyor. Evet.
O yüzden gerektiği kadar yanında olmak, çocuğun, eee, size ihtiyacı olduğunu belirttiği zamanlarda belki yanında olup destek olmak, ışık tutmak burada belki de önemli diye düşünüyorum.
Çok güzel söylediniz.
E Hı hı.
Yani sonuçta onun kendine güvenebilmesi için o alana ihtiyacı var.
Hı hı.
O ışığı tuttuğunuz zaman kendini hem ifade edebilme cesaretini gösteriyor hem de "A, ben bunu bu kadar yapmışım. Yani, vay ne kadar iyi yapmışım." da diyebilir. "Dur şurasını bir düzelteyim." de diyebilir. O alanı açmak çok önemli.
Görsün. Tabii imkân tanımak çok çok önemli.
Evet.
Eee, bir de harçlık mevzuları var tabii.
Tabii, en önemlisi.
Harçlık mevzusu bence çok önemli. <chuckles> Tabii çocuklarımız okula giderken bazı gereksinimleri var.
<chuckles>
Küçük yaş grubu için demiyorum ama daha büyük olanlarda ve, eee, bir harçlık, eee, problemi, eee, gündeme geliyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle de büyük yaş gruplarında. Eee, bu harçlık dağılımı nasıl olmalı? Sağlıklısı nedir? Çok mu para vermek lazım?
Az mı para vermek lazım, hiç mi vermemek lazım? Ya da onun sorumluluğunu çocuğa nasıl yaşatmak ve hissettirmek lazım harçlık konusunda? Bunu sormak istiyorum size.
Finansal okuryazarlık diye bahsediyor uzmanlar ve dört yaşından itibaren verilmesini de uygun görüyorlar. Çünkü dört yaşından itibaren hani paralarla ilgili en azından şeyi öğren.
Müthiş. Hı hı. Fikri oluyor.
Evet, resmini görünce biliyor, işte onunla ne alabilir, nasıl isteyebilir ya da onunla ne yapabilir.
Hı hı.
Bunun için belirli bir gün konması en iyisi diyorlar. Yani işte pazar günüyse pazar günü harçlık verilir hafta başında.
Hı hı. Hı hı.
Onun hafta içindeki tabii ki aşırısı bir sınırsızlığa götürüyor ve sonra amaçsızlığa kadar giden ve bağımlılığa kadar giden bir süreç de yaratabiliyor.
<clears throat>
Çok önemli bu yüzden. Eee, eğer her şeyi elde edebiliyorsa ve sonuçta o harçlık onun istediğinden çok fazlaysa dışarıda elde etmek isteyeceği hiçbir şey kalmıyor ve o amaçsızlık onu uyuşturucuya kadar götürebilir.
Hı hı. Çok tehlikeli.
Eee, bu tarafına çok dikkat etmek lazım.
Çok önemli. Bakın gerçekten çok önemli.
Koşullar ne olursa olsun onun ihtiyacı doğrultusunda ne çok kısarak ne de hani çok fazla vererek.
Hı hı.
Denge gene en önemli unsur.
Hı hı.
Eee, dört yaşından itibaren dediğim gibi verilebilir. Pazar günü ya da işte hafta başında şu gün o- onun illa belirli bir günde olması ve ne kadar süreyle verildiğinin de söylenmesi gerekiyor. Çünkü o para belirli bir zaman içinde onun elinde olacak.
Hı hı.
yüzde onunu ııı, paylaşmak için, yüzde onunu biriktirmek için, geri kalanını da kendisi harcasın diye verdiğimizi söylememiz gerekiyor.
Değil mi?
Ki böylece, evet, onun yönetimini kendi içinde eee, yapabilsin.
Bilsin yani. Hı hı.
Tabii bu söylediğim çok dört yaş için olmayabilir ama yine de işte ne bileyim kediye köpeğe mama alacağız, bunun için bunu koymak ister misin gibi.
Hı hı. Ya da bir oyuncak istiyorsa kendi biriktirebilir orada.
Evet, biriktirmeyi ne kadar erken öğrenirsek o kadar faydalı bizim açımızdan da.
Değil mi? Hı hı.
Eee, sonuçta kendi dünyasını yönetebilmek için hep para ihtiyacı olacak. Bir değişim aracı, evet ve ayağının üstünde durması, kendini bu dünyada var edebilmesi hep parayla birlikte olan şeyler.
Bilmesi lazım. Hı hı.
Bunu ne kadar erkenden öğrenirse o kadar iyi ve biz ona en büyük iyiliği yapmış oluruz ihtiyacı kadar olanı vererek.
Evet, bu çok önemli bir şey. Gerçekten ihtiyacı olanı vermek e, çok önemli ve bir hafta boyunca o parayla e, idame ettireceğini hayatını bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hayatını dediğim okuldaki işte ihtiyacı olan şeyleri alması.
Evet.
Belki bir şey almak istiyor, sahip olmak istiyor. Onun parasını da o harçlıklardan biriktirebilmeyi öğrenmesi ve sorumluluk alması çocuğun bence çok çok önemli.
Hı hı.
Hiç vermediğinizde de sıkıntı bu arada.
Evet. Evet, tabii tabii.
O da problem, bu sefer göz çocuğun dışarıda olacak. E, arkadaşlarıyla kendini kıyaslamaya başlayacak ve parayı nasıl yöneteceğini hiçbir zaman öğrenemeyecek. Yetişkin yaşa geldiğinde de çok büyük e, sıkıntı yaşayacak.
Tabii.
Bu da çok büyük problem gerçekten.
Yoksunluk yaratabilir, onun içinde eziklik yaratabilir.
Değil mi? Kıtlık bilinci yaratacak çocukta.
Aynen öyle.
Hı hı.
Hep yok ve işte hep sakınmalıyım ya da o, o sosyal ortama girecekse, arkadaşlarıyla bir şey yapacaksa hep iki adım geride durmasını gerektirecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla koşullar doğrultusunda, tabii ki ailenin koşulları doğrultusunda da neyi neden yaptığımızı açıklayarak vermek en iyisi.
Çok önemli. Bir de, e, şunu da söylemek istiyorum yeri gelmişken. Küçük yaş gruplarında, e, dışarıda çocukları illa bir şeyler ister.
Hı hı.
Bir markette vesaire.
Evet.
Şunu söylemeyin çocuğa, paramız yok. Bunu demeyin.
Hı.
Bu çocukta çok küçük yaşlarda kıtlık bilincinin oluşmasını sağlıyor.
Oluş.
Deyin ki işte almak istemiyorsunuz mesela, anlatın gerekçelerinizi ve nedeninizi. Şu an bunu alamam çünkü gibi cümlelerle, e, ama paramız yok, paramız yok, paramız bitti gibi, e, cümleler kullanmayın.
Hı hı.
Bu çocukları gerçekten ileriki yaşlarda çok fazla etkiliyor. E, bu sefer kendi paralı, para kazanıyorlar ama ihtiyaçlarını almıyor çocuklar.
Evet.
Çünkü sürekli bir kıtlık bilinci var, değil mi? Hı hı.
Evet, hem de dürüst oluyorsunuz.
Evet.
Yani dürüst davrandığımız sürece karşı tarafın da bize başka türlü davranması mümkün değil.
Hı hı.
Söylediğimizle yaptığımız şeyin birbirini tutuyor olması çocuk için çok önemli. Çünkü model olarak bizi görüyor.
Çok doğru. Tabii ki.
Ne söylersek söyleyelim, ne yaparsak yapalım aslında nasıl yaşadığımıza bakıyor ve bizim davranışlarımızı model olarak kendisine alıyor.
Hı hı.
Eğer söylediğimiz şey doğru değilse bu sefer o da çeşitli yerlerde kıvırmayı, kendine göre tatlı yalanlar söylemeyi öğreniyor.
O zaman da dürüstlük tabii ortadan kalkmış olacak.
Kalkıyor.
Buna da dikkat etmek önemli.
Aynen öyle.
<clears throat> Bir diğer <clears throat> pardon, bir diğer konumuz da çocuğun ilgi ve yeteneklerine göre, e, hangi alanlarda kurslara katılmalı?
Evet.
Bunu konuşalım. Çünkü neden? E, yayın öncesi de konuştuk sizinle.
Evet.
Çocukları yarış atı gibi görüyoruz.
Evet. Ve bir kurs çılgınlığı var.
Evet, bir kurs çılgınlığı var. Oraya da gitsin, oraya da gitsin, oradan çıkıyor, oraya götürelim. Ve, e, anne babalar bunu hani bir maratonda gibi koşturarak yapıyorlar. İyi tamam da, e, çocuğun spora yeteneği yoksa, çocuğun sanata yeteneği yoksa neden o kursa gitsin?
Evet.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Yani çocuklar çok bundan yakınıyorlar, biliyor musunuz?
Yeteneği. Evet.
Kendi öğrencilerimde de görüyorum bunu çünkü.
Kesinlikle.
Hı hı.
Gitmek istemiyorsa kusar, hasta olur.
Evet.
Yayından önce de konuşmuştuk. Kızım voleybola yazdırdım. Bisiklete binip kolunu kırdı. Yani aslında ona gitmek istemiyor ama bir şekilde gitmek zorunda hissediyor.
Tabii. Evet, kaçmak için de bu sefer kendince, e, çocuk bir şeyler yapıyor ya da vücut geliştirebiliyor.
Evet.
İşte kusanlar, karın ağrısı yaşayanlar, değil mi?
Hepsi var.
Psikolojik reaksiyon gösteriyor.
Ya da kendini kapatıyor. Biz aslında hiçbir şeyden eksik kalsın istemiyoruz anne baba olarak.
Evet, her yere gitsin istiyoruz. <laughs> Her şey olsun, sporcu olsun, sanatçı olsun, değil mi? Hepsi olsun istiyoruz, evet.
Hepsi olsun. İşte piyano da çalsın, ritmik jimnastik de yapsın, heykel de yapsın.
Bale de yapsın.
Ama hani o çocuğun oluşunda bazı yetenekler getiriyor cebinde. Bunları ortaya çıkarmak için deneyebiliriz, ayrı konu.
Hı hı.
Bunlar çok kısa süreli de olabilir ama onun isteği dahilinde. Çünkü hani boşta kalmasın, aman boş kalmasından da çok korkuyoruz bazen veliler olarak.
Aslında boş kalsa ne yaratımlar çıkartacak çocuğunuz ortaya bir bilseniz.
Kesinlikle ve o alan hepsinden kıymetli. O boş kaldığı alan esasında. İşte bateri kursuna da gitsin, ondan sonra piyano kursuna da gitsinden çok.
Basketbola gitsin, voleybola gitsin.
Evet, sizinle oturup on beş yirmi dakika muhabbet etse ona çok daha iyi gelebilir bazen. Tabii ki yetenekleri doğrultusunda kursa gitmek istiyorsa gitsin ama bizim olmasını istediğimiz insan olsun diye değil, o sevdiği şeyi yapsın diye.
Hı hı.
Burada anne babanın görevi onu gözlemlemek, ne yeteneği var, ne konuda ilerleyebilir ve biz bu konuda ne kadar destek olabiliriz, bunlara bakmak gerekiyor.
Çok doğru.
Eee, yayından önce de konuştuk. Bir sürü oyuncak alıyoruz. Hani, eee, envai çeşit ama hiçbirisiyle genelde oynamıyorlar ve kendi yaptıkları şeyle oynuyorlar.
Her şeyler. Evet, üç beş gün. Hı hı.
İşte benim kızım mesela telefonlarla konuşuyordu. Evde kaç tane <laughs> telefon vardı bilmiyorum. Hepsi oyuncak. Çünkü iletişim kurmayı seviyor ve iletişim kurmak istiyor ve o konuşma onun için çok önemli. O alanı yaratabilmek, eee, aslında onun için en güzel, eee, şeyi sağlıyor.
Ne kadar güzel.
Yani tabii ki yüzme, sporla ilgilenmesi ve kendisine ait bir hobisinin olması, ileride onu kurtaracak olan ya da hayatta sıkıldığı zaman gideceği yönde ona destek olacağı şey.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla bu hani önemsiz değil aslında, çok önemli bir konu ama istediği, yani o ne istiyorsa onu yapmalı.
Hı hı.
Anne babanın kuklası gibi onların hayallerini gerçekleştirmekten sorumlu değil. Bunu bir kere kendi içimizde bir yere yazmamız lazım.
Hı hı. Çok önemli. Bir de çocuğunuz sizden gelip bunu talep etsin.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey değil mi?
Evet.
Çocuk gelip talep etsin. Desin ki ben baleye gitmek istiyorum anne, baba ya da ben jimnastik yapmak istiyorum.
Evet.
İşte ya da ben dans etmek istiyorum ya da ben e, basketbol oynamak istiyorum ama çocuğun talebinin olması burada çok çok önemli.
Kesin, kesin.
Çünkü onu sizden talep edecek. Mesela Arya şu an altı yaşında. Ben kendim müzisyenim. E, sanatçı bir aileyiz evde ama benim çocuğum okuldaki branş dersleri dışında herhangi bir kursa daha hiç gitmedi.
Hı hı.
Gitmedi.
E, sevmiyorum.
Çünkü kendi talep edecek. Şimdi yavaş yavaş talep etmeye başladı. Kendini görüp e, çocuk yeteneklerini keşfetmeye başladığı zaman talep ediyor çünkü.
Hı hı. Doğru.
İstiyor. Bu çok önemli bir şey. E, lütfen istemedikleri kurslara <laughs> çocuklarınızı göndermeyin.
Boşu boşuna zaman ve emek.
Evet, çok önemli bir şey gerçekten.
Evet. Hani bir park.
Çocukta da çünkü farkında olmadan bir özgüven eksikliği yaratabiliyor mesela bu.
Evet.
Diyor ki ben yapamadım. Aslında yeteneği yok çocuğun ama ben yapamıyorum dönüyor bu sefer.
Bir de, hani, eee, okulda hep çeşitli koşullar ve sınırların içinde, bir sistemin içinde gidiyor.
Hı hı.
Oradan alıp hemen bir kursa götürdüğümüzde aslında yine nefes alacak aralığı ona sağlamamış oluyoruz.
Evet. Çok doğru.
O nefes aralığına ve boşluğuna hepimizin olduğu gibi onun da ihtiyacı var.
Şöyle bir dinlenecek, bir kafasını toparlayacak, değil mi?
Evet. Evet.
Günlük yoğun bir okul hayatından sonra hani hepimiz için geçerli değil mi? İşten çıktıktan sonra bir rahatlamak isteriz mesela.
Kesinlikle parka götürüp oyuncaklarda oynamasını sağlamak, özellikle, işte, ana sınıfı ve ilkokulun başlarında.
Hı hı. Hı hı. En sevdikleri şey.
Evet, hani, sosyalleşiyorlar ve kendi yaratımlarını yapıyorlar esasında.
<chuckles>
Ona da zaman ayırmakta fayda var. Yani diğerlerini istiyorsa tabii ki yapsın.
Hı hı.
Mesela çağdaş dramaya götürmek istediğim zaman, "Hayır, ben parka gideceğim, daha çok zevk alıyorum." diyordu kızım.
Hı hı.
Ama ondan sonra dansla tanıştı ve benim hiçbir şey söylememe, saat hesaplamama, hiçbir şeye gerek kalmadı.
Gerek kalmadı.
Kendi kendine on bir yaşından itibaren kendisi gitti. Ondan sonra da devam etti.
Ne kadar güzel gerçekten. Eee, peki çocuğun son olarak da şunu soracağım. Kendine ait boş zamanı, eee, tabii bırakırsak <chuckles> nasıl değerlendirmeli çocuk?
Hı hı. Evet. <chuckles>
Neler yapmalı? Yani neler yapıyorsa biz onun sağlıklı büyüdüğünü, eee, anlayabiliriz.
Evet. Şimdi boş zamanlarında genelde, eee, sıkılmasın diye, eee, tırnak içinde söyleyeceğim, tablet ya da telefon ya da oyun veriyoruz.
Sıkılsın. <chuckles> Sıkıldığı zaman yaratacak çünkü çocuk.
<laughs>
Ben de bunu hep söylüyorum.
Evet.
Küçükken derlerdi ya, bilmiyorum çok sizin de belki olmuştur. Ben şey derdim mesela, sıkı çok hareketli bir çocuktum. Eee, özellikle de rahmetli anneanneme, "Anneanne canım çok sıkıldı."
Hı hı.
derdim. Anneannem de şey derdi rahmetli, "Sıkıcan iyidir kızım."
Çıkmaz.
Evet, sıkıcan iyidir, sıkıl.
<chuckles>
Öyle diyordu ve ben bunu yıllar sonra ne kadar değerli bir şey olduğunu anladım. Doğru, çünkü canın sıkıldığı zaman üretip bir şeyler yapıyorsun.
Hı hı. Eee, işte, o sıkıldığınız zaman sonrasında sizinle ilgilenen birisinin olması önemli ya da o alanda, o boş alanı bıraktığınız zaman beraber yürüyüşe de çıkabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü kaliteli zaman geçirilmiyorsa çocukla, şimdi çok ezberden giden, eee, terimler hâline geldi çok söylene söylene, kaliteli zaman.
Hıh. Ama çok doğru, çok doğru.
<chuckles> Evet.
Kaliteli zamanı daha tam olarak, eee, ne olduğunun algılanmadığını da düşünüyorum ben anne babalar tarafından.
Evet. Şimdi anne babalar kendilerini mecbur hissedip çocukla ilgilenmek zorunda hissettikleri zaman kaliteli zaman değil.
Hah, o çok önemli.
Onunla eğlendikleri zaman kaliteli zaman. Yani o neşe aslında bir araya getiriyor. O neşe bizi oradan alıp başka bir yere götürüyor. Neşe illa çok ekstra partilerde, işte, bilmem nerede yenen yemeklerde değil, bazen bir doğa yürüyüşünde, bazen oturup sohbet etmekte.
Hı hı. Değil mi?
Mesela benim için en, eee, güzel anılardan bir tanesi babamın yıldızları bana anlattığı zaman ve her akşam sorardım.
Ne kadar.
Bu hangi yıldız? Küçük ayı mı, büyük ayı mı, küçük cezve mi, büyük cezve mi? İşte, bunun ucunda ne var? Benimle iletişim kuruyor Bana bir şeyler anlatıyor. Ben onunla bağlantı halindeyim ve merak ettiğim şeyleri cevaplıyor ve o konuda ne düşündüğümü soruyor sonrasında.
Ne kadar önemli. Hı hı.
Ben görülüyorum, duyuluyorum, güvendeyim ve bir bireyim onun için. Bu o alanı arar, açıyor. Dolayısıyla sonra işte sabun nasıl yapılır, bisikletin niye tekerlekleri var, kim bulmuş? <laughs> Çocuk sürekli sorar.
Tabii tabii tabii. Sorar. Sorar çocuklar. Evet, susturmamak lazım.
Evet ve hani tabii ki internette bunların hepsi var ama sizin onunla ilgilenerek bunu anlatmanız kadar kıymetli değil. Çünkü o zamanı ona hediye etmiş oluyorsunuz.
Çok önemli.
Ya da işte bu ağaç ne ağacı, eee, nasıl büyüyor, nasıl ekiyoruz?
Hı hı.
Hani bir tohum ekmek ya da mutfağın balkonunda bir şey yetiştirmek için onunla ortak bir şey yapmak, eee, ya da eve alışverişten geldiğinizde beraber bir kurabiye yapmak. Beraber yapıyoruz işte, bak biz birlikteyiz demek ve o konuşmalar esnasında aslında neyi merak ettiğini, neyi istediğini de öğreniyoruz.
Çok da keyifli oluyor. Hı hı. <clears throat>
O da bizim hayatımızla ilgili şeyleri öğreniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla onu ötekileştirmeden ve çocuğun seviyesine inmekte zorlanıyorum demeden onunla aynı seviyede olduğumuzu bilerek, bunun farkında olarak e, yeni bir bireyin yetiştiğini anlayarak yol açmak en önemlisi. Yetenekler de bu doğrultuda çıkıyor.
Çok doğru.
Görmeye niyet edersek görüyoruz ve o zaten onunla ilgili ipuçlarını veriyor.
Çok doğru. Çocuğun o seviyesine inme olayında da şunu söylemek istiyorum. Sadeleştiğiniz zaman ve etiketlerinizden kurtulduğunuz zaman zaten çocuğunuzun seviyesine inmiş oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Değil mi? <laughs> Kimliklerden arındığınızda, şöyle çıkarttığınızda, değil mi?
<laughs> Apoletler yok olduğu zaman. Evet.
Etiketleri üzerinizden attığınızda, sadeleştiğiniz zaman zaten çocuğunuzun seviyesine inmiş oluyorsunuz ve çok da keyifli onlarla vakit geçirmek.
Evet. Evet.
İyi ki varlar. Çünkü tertemiz, çok güzel bir sevgi ve enerjileri var.
Kesin. Evet.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli, çok güzel bir sohbet oldu.
Benim için de öyle oldu.
Yine yakın zamanda görüşmek üzere. Sağ olun.
İnşallah. Hoşça kalın.
Evet, şimdi kısa bir V T R aramız var. V T R'den sonra Hayat Güzeldir programına kaldığı yerden devam.